Herkese merhabalar. Rota Butik Otel'in kafeteryasındayız ve burada da neler var bir bakalım. Bottarga, balık yumurtası, havyar da denir. Evet, burada kurumaya bırakılmış. Üstte bir pervane ha- hava akımı veriyor. O sayede daha güzel koruyor. Burada da bir tane pervane devamlı buraya rüzgar yaratıyor. Bunlar dişi topan kefalden, has kefalden çıkan havyarlar. Çakı yardımıyla çıkarılmış olan havyar tuzlandıktan sonra böyle kartonun üzerine konuyor. Ve burada iki üç saatte bir böyle ters yüz yapılıyor bunlar ki eşit olarak iki yüzeyde kurusun. Havyarlar böyle iki tane kısımdan ayrılıyor, oluşuyor. Bakın bu birinci kısım. Bazen de tek olabiliyor. Balığın içinde bunun gibi tek çıkabiliyor. Özürlü oluyor yani. bir ve iki kısımdan oluşuyor bunlar. Şimdi bunlar kuruduğu zaman şunlar dört ila beş tanesi bir kilo geliyor. Ama bunların üç tanesi bir kilo geliyor. Büyüklüğüne göre değişir. Bu seneki fiyatı bilmiyoruz daha. Satışa çıkmadı. Çıkınca göreceğiz ama biraz pahalı oluyor havyar. Ama besleyici değeri oldukça yüksek. Vitamin ve mineral açısından da çok yüksek gerçekten. İnsanın vücudu için olmazsa olmaz. Bu çünkü balığın özü. Bu havyarlar. Görüldüğü gibi hava akımına kurumaya bırakılıyor. Aşağı yukarı bir hafta on gün sonra bunlar tamamen kuruyacak. Zaten havalar çok sıcak. Sıcak olması da önemli. Tabii hava akımının da verilmesi çok çok önemli. Kuruduktan sonra da yemek için hazır olacaklar. Görüldüğü gibi bazen özürlü oluyor. Bu da bir özürlü havyar. Bu fazla gidememiş. Burada kalmış. Bu gitmiş. Biz buna iki kaynak diyoruz. Birinci kaynak. Bu kuruduktan sonra şöyle şu kadar şu kadar kesiliyor. Az az. Yani bunu ben bir, iki, beş günde yerim. beş günde bunu her gün yersem on gün bu bana yeter. Çünkü bunun hepsini şu kaynağın şu bir tanesini yememek gerekiyor. Çok güçlü. Tansiyon hastası olursa tansiyonu bile yükseltebilir. Onun için az az yemek gerekiyor. Çok besleyici değeri yüksek. Az az yemek gerekiyor. Yani bir tane yumurta on gün gider. Bunu kesiyoruz. Zeytinyağının içine rendeliyoruz. Üstüne bir limon sıkıp banıp yiyoruz ya da ısırarak yenebilir. Bu aynı zamanda da meze olarak kullanılabilir. İşte kurumaya bırakılmış havyarlar bu şekilde kurutuluyor hava akımı vererek.
Evet. Başka videolarda görüşeceğiz. Ahmet ile Balık Günlükleri kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.